Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün pazar, pazara gittik. Şimdi oduncuya geldik. Çardak için odun almaya geldik. Burada oduncu beyi bekliyoruz. 5-6 dakikaya geleceğini söyledi. Ben de size böyle göstereyim. Çok güzel odunlar var. Kesip kesip koymuşlar buraya. Şunlar yuvarlak. Valla şöyle yarımları var. Çok hoşuma gitti. Bunları inceliyoruz. Bir 5-10 dakikadır Ender'le beraber. Değişik değişik ağaç kökleri var. Şöyle. Burayı dolaşıyoruz işte beraber. Çok da değişik. Şunları gösterdim Ender'e. Şunlar. Dedim alalım. Üzerine minder koyarız. Puf olur. Çok harika. Ama sonradan vazgeçtik. Nereye koyacağız diye. Tanesi de 10-15 liraya denk geliyordu değil mi?
Sormak lazım da öyle diye tahmin ediyorum.
He? Hı.
Kilosuna bakılırsa.
Yani o civarda. Bu da daha büyüğü. Daha yüksek. Biz de bekliyoruz. Biz şu odunlardan alacağız. Yuvarlak kesim. Çok da sıcak bugün ama.
Evet.
Oy gidi. Odunları seçiyoruz. Şöyle yuvarlak dolduruyoruz. 3 çuval oldu. Daha da seçiyorlar. Ender'le amca. <laughs> Seç seç. Seçmece bunlar.
Torun hastaymış da.
Geçmiş olsun.
Doktor arıyorum.
Tamam herhalde abi. Şunu da atalım.
Şimdi eve geldik. Kızım. Kızlar yatıyorlar. Şöyle aslında pazardan pek bir şey almadık. İnanılmaz pahalıydı. Domates 8 liraydı pazarda. Şöyle yarım kilo süzme yoğurt aldı.
10 tane falan köy yumurtası. <laughs> Vallahi domates yarım kilo aldım. Yeter. Patlıcan uygundu, 1 liraydı. Şöyle 2 kilo patlıcan aldım. Taze fasulye kaç? 6'ydı, bir yerde 5'ti. 4,5'tan vereyim al dedi. Ben de 2 liralık aldım. Ve yarım kilo beyaz peynir aldım. Ben peynirli kek çok seviyorum. Peynirli kek yapacağım. Şöyle kazancıya uğradık. Arabaya plakalık aldım. Bir de 2 tane <laughs> süs aldım arabam için. Şöyle Beşiktaşlı diye. Hoşuma gitti, aldım. Ender zımparası için zımpara kağıdı aldı. Bunun harici şöyle semizotu aldım pazardan. 1 lira bağı semizotunun. Ve şurada göstereyim. Ay dökülüyor bunlar da. Kabak aldım. Kabak dolmasını çok seviyoruz biz. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum. Kabak dolması ve fırında kabak graten yapacağım. 2 kilo da kabak aldım. Kabak da uygundu. 2 liraydı kilosu. Ender bugün havuzu boşaltacağız. Havuz için hortum ve şey aldı. Dalgıç pompa aldık. Şimdi gidip havuzu boşaltacak. Ben bunları yerleştireceğim. Daha sonra bir içeriye süpürge tutacağım. Sonra Ender'e yardım edeceğim. Çimlerimiz de çıkmaya başladı. Onları da size göstereceğim. Haydi bakalım.
Sıcak.
Geldik, bahçeye geçtik. Aldıklarımızı yerleştirdik. Ne yapıyorsun Ender?
Havuzu açtım hayatım.
Aa,
Suyunu boşaltıyoruz, hep yosun bağlamış.
pompa falan aldık. Evet, kışın havuz yosun bağlıyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu boşaltacağım. Pompayı da atmışsın oraya, görüyorum.
Evet.
Şu üzerindeki ızgaralar çıkacak.
Çıkacak. Temizleyeceğiz.
Hı hı. Ve sezonu açacağız.
Tekrar dolduracağız. Açacağız.
Şu an ben de çıktım havuzun iskelesi mi, platformuna mı?
Evet.
Havuzun platformuna çıktım. Şunlar da yerleşecek. Bakın bostan da iyi gidiyor bu arada. Şeyler çimlendi. Semizotları bakın. Kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim hayatım.
Girsene şöyleyken bir içine.
<laughs> Almayayım.
Onu nereye götürüyor?
Şuraya koyacağım. Bunlar lazım bana.
Bayağı azaltmışsın suyu.
Aynen.
Dayanamayıp havuza mı girdin hayatım?
Evet.
<laughs>
Yatayım mı?
Dip dal, dip dal. Biz de Kobe'yle babayı izliyoruz da Kobe dışarıyı izliyor. Kobeşko! Ne yapıyorsun? Havuzu bıraktık. Bayağı bir suyunu döktük. Şimdi size çimlerimizi göstereyim. Şöyle bakın. Çimlendiler. Yavaş yavaş büyüyorlar. Hayatım bir 10 güne mi büyür bunlar?
Yani tahmini o kadar şey yapar.
Değil mi? Bakın şunların güzelliklerine, böyle çimlendiler. Suluyoruz çimlerimizi.
İlk kesimde bir 10 santim falan 12 santim büyüyor. 7-8 santimden kesiyorsun. Çok kısa kesmiyorsun ki.
Hı hı.
Ölmüşsün.
Şimdi çimler sulanırken biz de bu mangalın altını temizliyoruz. Bildiğiniz gibi odunlar aldık. Şimdi odunları o boşluklara dizeceğiz beraber. Şuradaki boşluklara dizeceğiz odunlarımızı. Tabii önce Ender bir süpürüyor. Şöyle şöyle dizilecek. Kızım kokusu güzel mi? Hera. Hera al. Şu şekilde dizeceğiz odunları. Değil mi?
Evet hayatım.
Seçe seçe yapıyor Ender. Odunlar da böyle kuru kuru, kütür kütür bir görseniz, yani görüyorsunuz da bir dokunabilseniz.
Evet, harikaymış. Odun yazın alınır derler ya.
Evet. Kuru odun.
Odunu yazın almak lazım.
Kesinlikle.
Kuru odun.
Ve daha ucuz.
Evet, kışın.
Biz bugün 120 kilo odun aldık. 60 lira ödedik.
Evet.
120 kilo odun 60 lira. Amca dedi ki mesela bunu kışın alsaydınız 220 kilo parası öderdiniz. Yani 120 lira öderdiniz 120 kilosuna diye söyledi. Odununuzu yazın alın. Kuru kuru, kütür kütür, çıtır çıtır dedi. Çok güzel dedi. Bu notu da geçti bize. Bu bilgiyi de bize verdi sağ olsun.
Evet. Çok hoş sohbet bir adamdı.
Evet. Evet.
Ben makinacıyım deyince ilgisini çekti herhalde. <laughs>
<laughs> Sana bir şey gösterdi. Ne gösterdi?
Ha, kırıcı gösterdi de. Çok iyi falan dedi. Gerçi biraz tarihi eser gibi ama.
Bir de senden yağ istedi.
Ha evet, çıkma hidrolik yağ istedi. Bakalım ayarlayacağız ona bir teneke.
Hadi bakalım.
İstedi, altında da kalmam bunun dedi.
Kalmam kütük mütük verir bize.
<laughs> Hayatım.
Hay canım.
Şimdi sen oradan bana ver. Veya ben sana vereyim, sen diz.
Ay şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Siz çok tatlı gözüküyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok güzel gözüküyorsunuz. Odunlarımızı dizdik. Şöyle göstereyim. <laughs> Kızım. Şöyle. Burası kömür yeri olarak ayırdık. Burası da odun yeri. Şöyle. Güzel oldu. Hera top peşinde. Top mu oynayacaksın? Al.
Gen battı elime.
Çekil önümden. Bu da kömür. Ay. Bu da kömür kovamız. Tam buraya göre. Bu şekilde. Şimdi bir de böyle bakın.
Kömürümüzü de koyalım içine.
Bu kömürümüz var mı?
Birazcık var.
Evet. Kapağı da var onun.
Şurada hayatım hemen.
Evet. Böyle. Güzel. Gitgide tamamlanıyor. Güzel. Oh. Ay çok şık durdu ya.
Evet.
Güzel oldu. Ellerine sağlık. <laughs>
Teşekkür ederim. Bu da masamız.
He, evet, masayı da göster.
Evet. Masamız bu.
Bitirdi vallahi masayı Ender.
Şimdi zımparalayacağız bunu.
Hı hı.
Sonra emprenye edeceğiz.
Ne yapacağım?
Emprenye. Yani bir su gibi bir şey var. Suya benziyor. Emprenye sıvısı.
Hı hı.
Onunla yaptık mı kurtlanma, çürüme şey olmuyor.
Hı.
Üstüne boya süreceğiz. Eskitme boya yapacağım. Üstüne yat verniği süreceğiz. Sonra tik yağ belli aralıklarla <laughs> süreceğiz.
Çok güzel oldu yalnız masa. Bir de buralarını da kapatmış. Harika olmuş yanlarını.
Hı hı.
Güzel. Çardağa da takımı geldi. Koyduk buraya. Minderleri falan çatıda, onlar da gelecekler. De buralar temizlendikten sonra.
Evet.
Ender zımparaya başladı. Ben de köfte yoğurmuştum, dolaba atmıştım. Gidip ona şekil vereceğim ve mangalı yakacağım. Pazardan patlıcan almıştım. Onları közleyeceğim fazla fazla. Bir kısmını dolaba, bir kısmını da yemek için ayıracağım şimdi. Kızlar da zaten oturuyorlar. Hadi bize kolay gelsin.
Öyle başlıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Halimi görmezden gelin. Neler yapmadım neler. Birazcık maydanoz toplayıp geldim. Bunları salata için topladım. Pazardan aldığım semizotlarını hemen gösteriyorum. Beyaz sirkeli suyun içerisine koydum. Tabii koymadan önce bir 10 kere falan yıkadım, boşalttım, yıkadım, boşalttım. Şimdi bu şekil oldu. Burası böyle bulaşık dolu çünkü köfte yoğurdum. Şu kadarcığını ayırdım. Dolapta bekletiyorum. Şu kadar. Bunları şimdi pişireceğim. Mangala gidip yapacağım ben. Ender'in çok işi var. Şimdi kalan kıymaları da, köfte kıymalarını şöyle ince ince 3 poşet halinde, şurada da göreceksiniz, dipfrize kaldırdım. Kullanacağım zaman daha çabuk eriyorlar. Üzerine bir ağırlık koyduğunuz zaman hiç mikrodalgaya girmeden bunları eritebiliyorsunuz. Onları size göstermek istedim. Kapatıyorum. Ha bu arada bu Ender'in sevdiği dondurma. Çikolatalı seviyor. Ben benim sevdiğimi göstereyim size. Bakın. Ben böyle Twister, işte orman meyveli, yaban mersinli. Ama en favorim olsaydı Migros'ta alacağım dondurma buz parmaktı. Buz parmak çok seviyorum. Şimdi kendi buz parmaklarımı kendim yapacağım gerçi. Çünkü o kaplarımdan almıştım var. Kaplardan var, yapacağım. Şimdi ben biraz toparlanacağım. Makineyi hemen 5 dakikada, 5 dakika bile çok yani. Makineyi 2 dakikada boşaltıp makineyi hemen boşaltıp mangalı yakmaya gideceğim. Çok patlıcan aldım bugün. Onları közleyeceğim. Hünkar beğendi yapmak istiyorum. Meze, patlıcan ezmeli meze yapmak istiyorum. Bunları yapacağım için hemen gideyim onları közlemeye başlayayım. Tavuklarımı da marine etmem lazım. Onları da yapayım. Görüşürüz. İçeride hazırlıklarımı bitirdim, gittim. Şöyle çalı çırpı toplayıp geldim. Şimdi mangalı yakacağım. Boşalttım mangalı. Kızlar, mangalı boşalttım. Şimdi hazırlayacağım. Şimdi çalı çırpıyı koyuyorum. Aralara da tahta parçası atıyorum. Çalı çırpı, tahta parçası. Şöyle hala dizmeye devam ediyorum. Çalı çırpı, tahta parçası, çalı çırpı, tahta parçası. Ve üzerine birazcık şu mangal yaktan döktüm. Tutuşturucu jel yakıt. Şimdi tutuşturuyorum mangalımı. Evet, tutuştu. Bakın.
Kömürünü de attım. Birazcık şöyle yerledim. Hala yerliyorum. Mangalım yandı.